Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben astroloğunuz Naz Bayatlı, sizlere on dokuz Aralık otuz bir Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek olan bu önemli Venüs Retrosu'nun burçlara yansımasından bahsedeceğim. Oldukça önemli bir geçiş, uzun süreli bir geçiş. Hepimiz bu dönem içerisinde elbette iş, para, kariyer, finans, ilişkiler, evlilik ve iş ortaklıkları alanında yeniden yapılanma süreci içerisinde olacağız. İlk olarak sizlere sevgili koçlar ve yükselen koçlardan bahsetmek istiyorum. Yükselen koçlar için bu Venüs Retrosu kariyer alanında yer alacak. Dolayısıyla Oğlak zaten kariyer hedefleriyle ve bu anlamdaki gelecek planlarıyla alakalı bir burç olduğu için koçlar bu dönem içerisinde kariyer hayatlarında emek, vakit, nakit dengesini nasıl kurduklarını, nasıl daha iyileştirebileceklerini daha sıkı düşünebilirler. Her şeyden evvel burada elbette bir yol ayrımında olabilirler. Emeklerini harcadıkları, vakitlerini harcadıkları bir konudan istedikleri kadar kazanım sağlıyorlar mı? Hem manen hem madden, ya da bir anlamda vakit harcadıkları bir iş onlara e, verimli geri dönüşler sağlıyor mu? Dolayısıyla bu anlamda belki e, iş yapma biçimlerinde bir takım şeyleri eleyip yeni bir şeyler iç, işin içerisine katabilirler. Ya da bir konuya normalden daha evvel harcamadıkları kadar uzun bir vakit harcamak söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu dönem içerisinde hem yeniden iş konusunda yapılanma, yeni planlar içerisinde olma fırsatları var sevgili koçların. Hem de belki kariyer alanlarında artık onlar için değişmeyen, işe yaramayan bir temayı değiştirmek için adım atabilirler. Bu dönemde elbette kendinizi nasıl sunduğunuz, nasıl e, topluluklar önünde kendinizi ifade ettiğiniz veya aileniz üzerinde e, ki ilişkilerde, aileniz içerisindeki ilişkilerde birbirinize nasıl kendinizi yansıtıyorsunuz, bu konularla ilgili, ilgili de düşünebilirsiniz. Her şeyden evvel ne olursa olsun kurduğunuz ilişkilerde ve iletişimde daha ciddi, profesyonelce sorumlulukları elbette göz önünde bulundurarak ama gerekiyorsa insanlara hayır deyip bir sınır çizebilerek e, davranma e, eğiliminiz olabilir veya buna doğru, bunu becermek, bunu başarmak üzere kendinize bir tatbikat yapabilirsiniz sevgili koçlar. Dolayısıyla e, elbette işle ilgili yatırımlar, veya yeni iş başlangıçları, iş değiştirmek, anlaşmalar, sözleşmeler, kontratlar için bu çok elverişli bir zaman değildir. Bunun için Ocak sonunu beklemek oldukça mantıklı olacaktır. Her şeyden evvel yapılması gerekiyorsa da ki genellikle retro dönemleri bizi mecburiyetler içerisine sokabiliyor biliyoruz. Yapılması gerekiyorsa da alttaki ufak yazılara e, ya da sizden gerçekten ne beklenildiğine özellikle dikkat edin. Çünkü bu noktada bazen retro bittikten sonra tam anlamıyla karşılıklı netleşilmemiş veya detayları konuşulmamış bir şeyler olduğu fark ediliyor. Ve bu olduktan sonra değiştirmek, hani işe başladıktan sonra bunu değiştirmek ve e, belki rektifiye etmek çok daha güç oluyor. Dolayısıyla neye imza atıyorsunuz, ne karar alıyorsunuz ve karşınızdaki insanlar sizden ne bekliyor? Dolayısıyla bu gibi konularda hakikaten net olmalısınız. Karşılıklı sorumluluk alanlarınızın ne olduğuyla ilgili konuşmalısınız ve bu retro size sınır çizmeyi, kendi alanınızda, kendi sorumluluklarınız içerisinde ne yapmanız gerekiyorsa onu halledip yapmanız gerekmeyen işleri belki başkasına delege etmeyi, başkasının sorumluluk alanına karışmamayı ve başkasının işinize karıştır-, karıştırmamakla ilgili çok net bir farkındalık elde edebilirsiniz. Her şeyden evvel iş arkadaşları, patron, ast, üst ilişkileri bu dönem içerisinde elbette yine değişime uğrayabilir, testten geçebilir, bir takım işle ilgili kararlarda, gelecek planlarında e, bunu alırken kurduğunuz iletişimde veya ilişkide bir takım pürüzler ortaya çıkabilir. Mesafeli davranmak, e, duygusallık ya da reaksiyonel bir tutum içerisine girmeden oldukça rasyonel ve mantıklı bir şekilde yapılması gerekeni yaparak kendinizi de bu süreçte elbette evrağıyla, analiziyle, sunumuyla neyse ispat edebileceğiniz şey bunu hazırlayarak, hazır olarak insanların önüne çıkarsanız gerçekten hani yanılacağınızı zannetmiyorum ya da zor duruma düşeceğinizi zannetmiyorum. Çünkü ne olursa olsun birileri size bu dönemde işinizi nasıl yaptığınızı öğretmeye kalkabilir ya da işinizi doğru yapıp yapmadığınızı size e, dikte ettirmeye çalışabilir. Siz kendinize özgüven duyun, eksikliklerinizi kabul edin ve e, düzeltmeye çalışın ama iyi yaptığınız şeyleri de iyi yapmaya devam edin ve bundan isterseniz bahsedebilirsiniz. Hepinize sevgilerimle sevgili koçlar, bu zor dönemde hepinize ilişkilerden sağ salim <laughs> yara almadan bu retroyu geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere.